Herkesi maddi ve manevi sağlık dilekleriyle selamlıyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Fethullah Gülen Hocaefendi hakkında hazırladıkları rapordaki iddialara, iddialara getirdikleri argümanlara tek tek temas ederek, ele alarak sizlerle birlikte incelemeye devam ediyoruz. Bugünkü videomuzun konusu bir önceki videolarda ele almaya başladığımız Hoca Efendi'nin Cevşen'le ilgili yaklaşımları. Hoca Efendi bir soru üzerine Prizma 1'de Cevşen'le ilgili 4-5 açıdan bir açıklama yapıyor. Birincisi Cevşen'in halisane bir dua olduğunu söylüyor. İkincisi Cevşen'in peygamber edali olduğunu, Kur'an ve sünnetin muhtevasına uygun olduğuna vurgu yapıyor. Üçüncüsü Cevşen'in senet itibariyle sünni bir tarikle gelmediğini, Şia tarafından nakledildiğini, dolayısıyla sünni ulema tarafından çok kabul görmediğini, senedinde bu yönle bir boşluk olduğunu söylüyor. Dördüncüsü keşif yoluyla alınabileceğini söylüyor. Keşif yoluyla alınan hadis kriterlerinden vize almadığı halde doğru kabul edilen bilgilerden bahsediyor. Ve bunun örneklerinden de söylüyor. Ve Cevşen'in de keşif yoluyla alınabileceğini ifade ediyor. Ve İmam Gazali gibi, Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi gibi, Bediüzzaman Hazretleri gibi çok önemli ilim ve maneviyat rehberlerinin Cevşen'i sürekli okumaları, ona gönülden bağlılıkları ve sevenlerine tavsiye etmelerini de Cevşen'in makbuliyetine bir delil olarak söylüyor. Senedindeki boşluktan dolayı tenkit edilmesinin ihtiyatlı bir yaklaşım olmadığını söylüyor ve çok önemlisi, çok çok önemlisi de bunun bir tercih meselesi olduğunu söylüyor. Yani Cevşen okumanın bir tercih meselesi olduğunu, illa herkesin okuması gerektiğini söylemiyor. Nasıl ki biz dua ederken istediğimiz şekilde yürekten dua ediyoruz. Kur'an'da sünnette bildirilen dualar var. Kur'an'da sünnette bildirilen dualardan istifade ile yapılan dualar var. Bir de bizim kendimizin ihtiyaçlarımıza göre yaptığımız dualar var. Siz dualarınızda istediğiniz şekilde Allah'a yalvarıp yakarabilirsiniz. Dolayısıyla Cevşen de bir duadır. Okunması tercihe bağlıdır diyor. Ama rapor yazarları Hoca Efendi'nin bu yaklaşımından çok farklı açılardan Cevşen'le ilgili değerlendirmesinden sadece keşfen de hadis alınabilir ama keşfen alınanlar hadis kriterlerine göre hadis değildir. Manası doğru olabilir kısmını merkeze koyarak onun keşifle hadis alındığını ve keşfen hadise bir din kurmaya kapı araladığını, büyük bir bid'at yaptığını söylüyorlar. Ve bu yaklaşımlarına delil olarak da İmam Rabbani'nin mektubatından 1. cilt 31. mektubu delil gösteriyorlar. Bir diğer argümanları da Molla Gürani'nin Eddürerül Levami fi Şerhil Cemil Cevami isimli Sübki'nin usulü fıkıh ile ilgili yazdığı Cemul Cevami'ye yaptığı şerhinden delil getiriyorlar. Şimdi biz kaynaklarına bizzat giderek orijinal metinlerini birlikte analiz edelim. Gerçekten gösterdikleri referanslar, öne sürdükleri iddialara delil olacak mı? Yoksa bir kesme biçme mi yapılmış? Ulemanın yaklaşımıyla Hoca Efendi yaklaşımı arasında bir fark var mı? Onu birlikte analiz edelim, görelim. İmam Rabbani Hazretleri mektubatının 1. cildinin 31. mektubunda vahdeti vücutla ilgili bir soruya cevap veriyor ve dolayısıyla da keşfin, ilhamın dinde bir hüccet olup olmaması üzerinde duruyor. İmam Rabbani Hazretlerinin 31. mektuptaki ifadelerini aynen okuyorum. İlk önce Arapçasını okuyacağım, sonra tercümesini. Gayetu ma fil bab enne lil hata'il keşfiyyi hukmul hata'il içtihadiyyi fi irtifa'il melami vel itabu an sahibihi bel tetahakkaku fihi derecetun min derecati savabi ve innema tefavutu beynehuma enne limukallidil müçtehidi hukmul müçtehidi ve lehum derecetun min derecatis savabi ala takdiril hata'i bi hilafi mukallidi ehlil keşfi fe innehum leysu bima'zurin bel hum mahrumuna an neyli dereceti savab ala takdiril hata'i fe inne küllen minel ilhami vel keşfi leyse bihuccetin lil gayri ve kavlül müçtehidi huccetun lil gayri fe taklidul evveli la yecuzu ala takdiri ihtimalil hata'i ve taklidü sani caizun ala takdiri ihtimal hata'i eydan bel vacibun. Arapça orijinal metnini okuduğum bu kısmın Türkçesi şu şekilde. Keşif yoluyla yapılan hata içtihat hatası hükmündedir. Dolayısıyla keşif sahibi kınanamaz, ayıplanamaz. Keşif sahibi için de keşfindeki isabet doğruluk derecesine göre bir sevap söz konusudur.
Ne var ki içtihat ile keşif arasında şöyle bir fark vardır. Müçtehitlere uyanlar müçtehit gibi içtihadın hatalı olması durumunda da sevap alırlar. Fakat evliyanın yanlış keşiflerine uyanlara ise sevap verilmez. Yanlış keşif sahibini taklit edenler mazur değildir. Onlar keşifte hata olması durumunda sevaptan mahrum olurlar. Çünkü ilham ve keşif ancak sahibi için delildir. Başkalarına delil olamaz. Keşfinde hata ihtimali olanı taklit etmek, arkasından gitmek caiz değildir. Zira ilham ve keşif başkaları için değildir. Müçtehidin sözü ise başkası için de delildir. O halde evliyanın yanlış ilhamlarına, keşiflerine uymak caiz değildir. Müçtehitlerin rahmetullah aleyhi mecmain hata ihtimali olan sözlerine de uymak ise caizdir, hata gereklidir. Bakın burada İmam Rabbani Hazretleri keşif sahibinin de keşfinden dolayı sevap kazanacağını, keşif sahibinin kendisi için bir hüccet olabileceğini ama başkaları için delil olmadığını, yanlış keşfin arkasından gidilemeyeceğini söylüyor. Ama müçtehit içtihat ettiğinde hata da etse doğruya isabette de iki durumda da sevap kazanır diyor. Ama keşifte böyle bir şey söz konusu değil. Eğer bir keşifte hata varsa, dinin ruhuna uymuyorsa o keşfin arkasından gidilmez. Keşfin de sadece sahibini bağlayacağını söylüyor. Söylediği bu. Bu yaklaşımın Hoca Efendi'nin yaklaşımlarıyla çelişen hiçbir tarafı yok. Hoca Efendi aynı şeyleri söylüyor. Biraz sonra göreceğiz. Rapor yazarlarının iddialarına referans gösterdikleri bir diğer kitapta Molla Gürani'nin Eddürerül Levami' fi Şerhi Cemil Cevami, bir usulü fıkıh kitabı. İmam Sübki'nin usulü fıkıh kitabına yazılmış bir şerh. Orayı delil gösteriyorlar. Keşif üzerine din kurmanın büyük bir bid'at olduğunu buraya referans göstererek Hoca Efendi'nin keşifle hadis alındığını, keşif üzerine bir din kurmaya kapı araladığını iddia ediyorlar. Her şeyden önce Hoca Efendi keşfen hadis aldığını söylemiyor. Keşfen aldıklarıyla bir din kurduğunu da söylemiyor. Hoca Efendi Ehl-i Sünnet ulemasının söylediğini söylüyor. Molla Gürani'den referans gösterilen yere bütünlüğü içinde bakalım. Nasıl cımbızlama yapılmış, nasıl kesilip biçilmiş birlikte görelim. İstidlal bölümünde istidlal, dinden hüküm çıkarmada hangi kaynaklara başvuracaksınız? Nelerin bilgi olma özelliği vardır? Hangi kaynaklardan hüküm istinbat edilir? Bunun üzerinde duruyor.
İlhamın dinde hüküm çıkarmada bir kaynak olmadığını söylüyor. Ana konu bu. İstidlal bahsinde ve şunu söylüyor. Tabi İmam Sübki'nin Cemul Cevami'ni şerh ederek. El ilham. Ekul mimma yutevehhemu ennehu hüccetu şer'iyyetil ilham. Ve huve ilham ilka'ul ma'nel müştemil alel hayri fi ru'il insani bi tarikil feyzi les-semai ve haza emrun muhakkakun naklen ve aklen. Emma naklen felima verede fil hadis inne lil meleki lemmeten ve lişşeytani lemmeten emma lemmetul meleki fe i'adun bil hayri ve emma lemmetul şeytani fe i'adun bil şerri. Sümme kara eşşeytanu ya'idukumul fakra. Yine buna delil getiriyor, ilhama deliller getiriyor. Ve li kavli sallallahu aleyhi ve sellem inne ruhal kudusi nefese fi ru'i len temute nefsun hatta testekmile rizkaha ve innemel kelamu fi kevni hücceten alel gayri ev ala nefsihi fessavabu ennehu in kâne minel masumi müeyyedin hüccetun mutlakan ve in kâne min gayrihi fela ve ma verede fil ahadisi mislu istefti kalbek ve in eftâken nâsu ve eftevke ve kavluhu kâne fî men kablekum muhaddesûn fe in kâne fî hâzil ümmeti muhaddesun fehuve Umaru radıyallahu anh ve emsaluhu fehuve mahmulun alel kerameti lezi nahnu kailune biha ve emmâ ennehu yedullu ala ennehu delilun şer'iyyun felâ ve emmâ kevnu muhakkakan aklen felienne külle ahadin yecidu fi nefsihi havatiral hayri minel hacci ve savmi ve gayrihima bila raybin bel kalle ma yahlu vaktun minha. Ve kavlu sufi innehu ulhime keza fehuve hüccetun bid'atun ve dalaletun la yultefetu ileyh li'ennehu teşri'un ba'den nübuvve. Feyecibu ala kulli müslimin red'u sufiyyil kaili hazel kelame fe innehu yufsidu akaidel avam. Şimdi biraz uzun oldu ama şimdi Türkçesini de sizlerle paylaşacağım. Neden Arapça kaynaklarını okuyorum? Çünkü bunu hazırlayan insanlar İslam ilimlerde uzman sıfatıyla, o sahasının otoriteleri ünvanıyla bu raporu hazırladılar. Ben de asli kaynaklardaki bilgiyi sizlerle paylaşarak Ki bunun ne derece doğru olup olmadığını Arapça bilen, İslam ilimleri, şer'i disiplinleri bilen insanlar çok rahat anlarlar. Bakın Molla Gürani burada ne diyor? İlhamın şer'i bir delil sayılması bir vehimdir. İlham şer'i bir delil değildir. İmam Rabbani dediğini söylüyor. İlham insan kalbine vahiy ile değil, feyiz yoluyla hayır içeren manaların atılmasıdır. İlhamın varlığı aklen ve naklen kabul edilen bir meseledir. İlhamı nefyetmiyor, ilham var diyor. Ve devamı da ilhamın varlığı ile ilgili ayet ve hadislerden deliller getiriyor. Mesela kalpte meleğin de şeytanın da lemmesi yani santrali vardır. Şeytan da melek de insanoğluna sokularak onun kalbine bir takım şeyler atarlar. Şeytanın işi kötülüğü çağırmak, sonu fena ve zararlı olan şeylere teşvik etmek ve hakkı yalanlamak, haktan uzaklaştırmaktır. Meleğin işi hak ve hayra, iyiliğe çağırmak ve kötülükten uzaklaştırmaktır. Kim içinde hakka, hayra, iyiliğe çağıran bir ses duyarsa bilsin ki bu Allah'tandır ve hemen Allah-u Teala'ya hamd etsin. Kim de içinde şer, kötü ve inkara çağıran bir fısıltı duyarsa, bir vesvese duyarsa ondan uzaklaşsın ve hemen şeytanın şerrinden Allah'a sığınsın. Yine ilhamın varlığı ile ilgili bir başka hadis. Ruhul Kudüs kalbime şöyle ilham etti. Hiç kimse rızkını tamamlamadan vefat etmez. İnsanlar fetva verse de sen kalbine sor ve ondan fetva al diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sizden önceki milletlerde ilhama mazhar olanlar vardı. Ümmetim içinde biri olsaydı bu Ömer olurdu diyor. Yani Hazreti Ömer'in bu konudaki bir faikiyetine, hususi bir faziletine Efendimiz işaret buyuruyor. Bu Hazreti Ömer'den başka ilhama mazharı yok demek değil. Hazreti Ömer'in de muvaffakatı meşhurdur. 20'den fazla muvaffakat Ömeriye vardır. Şimdi Molla Gürani bunları naklettikten sonra diyor ki evet keramet haktır. Biz de kerameti kabul ediyoruz diyor. Devamında da esas konuyla alakalı meseleye geliyor. Esas konu ilhamın başkalarına veya şahsın kendisine delil olup olmayacağı meselesidir. İşin doğrusu ilham masum müeyyet bir şahsa yani peygambere gelmiş ise bu mutlak manada delildir. Peygamberlerin dışındakilerin ilhamı ise delil değildir. Bundan sonra rapor yazarlarının referans gösterdiği kısma geliyor. Sofi'nin bana şu şekilde ilham edildi, bu bir delildir demesi bid'attır, dalalettir. Yani Sofi diyor benim kalbime böyle ilham geldi, bu kesin dini hükümdür. Bu dalalettir, bid'attır diyor.
Bu söze itibar edilmez. Zira buna itibar etmek peygamberlikten sonra yeniden din adına hüküm koymaya teşebbüs etmek demektir. Dolayısıyla her Müslümanın bu tür söz söyleyen sofiyi men etmesi gerekir. Zira bu şekilde hareket etmek avamın, halkın itikadını ifsad eder. Şimdi aynı konuda bakın Hoca Efendi ne demiş? Hoca Efendi diyor ki Vahiy ve İlham yazısında Kalbin Zümrüt Defter 3'te. Vahiy objektif hitap manasını ihtiva etmekte. Şeffaf, şahitle müeyyet, dolayısıyla da bağlayıcı. İlham ise hususi, yoruma açık, şahitsiz ve bu itibarla da ilzam edici değildir. Yani Nebi vahyi haktan telakki ettiği gibi veli de ilhamlarını yine ondan almaktadır. Ancak veliye Cibril nazil olmamakta, dolayısıyla da böyle bir mesaj mülzim bir hitap sayılmamaktadır. Şer'i bir delil değildir. Başka bir yerde de Hoca Efendi dinin ruhuna uygun olmak şartıyla ilgili şahs için sübjektif bir bilgi kaynağı olabileceğini söylüyor. Kaldı ki Hoca Efendi'nin bu koyduğu ince kayıt diğer ulemada yok. Hoca Efendi meseleyi daha hassas ele alıyor. Diğerleri diyorlar ki şahıs için bağlayıcı olabilir, şahıs için bir bilgi olabilir. Şahsın kendisine bilgi olmasını da Hoca Efendi dinin kriterlerinden vize almaya bağlı. Diğer insanlar için zaten bir hüccet değil, bir delil değil, bağlayıcılığı söz konusu değil, ilzamı söz konusu değil. Yine başka bir yerde bakın Hoca Efendi ne diyor? Gerek rüyalar, gerekse başka yollarla melekut alemine açılmalar. Keşif ilhamda melekut alemine açılmak demek. Gerek rüyalar, gerekse başka yollarla melekut alemine açılmalar neticesi elde edilen bilgiler veya yorumlanan müşahedeler insanı ilzam edecek ve bağlayacak değerde hükümler değildirler. Hele şer'i ölçülerle çatışma durumu varsa kesinlikle onlara itibar edilemez. Bir Müslüman için böyle bir tercih de asla söz konusu olmamalıdır. Gayet açık net. Keşif ilham dinde bir hüccet değildir. Hüküm istinbatında bir delil değildir. Keşif ilham üzerine din inşa edilemez. Gayet açık net. Yine konuyla alakalı bakın aynen ifadelerini okuyorum Hoca Efendi'nin. Peygamberlerden başkasının ilhamı Kur'an ve sünneti sahihanın muhkematına uygunluğu ölçüsünde kabule şayan görülüp şer-i şerife muvafakatı çerçevesinde tali bir esas sayılsa da sübjektif ve vicdani bir hadisedir ve bağlayıcılığı da söz konusu değildir. Bakın Hoca Efendi'nin 80 yazılı eserini 670 saat sesli eserini inceleyerek, analiz ederek rapor hazırladığını söyleyenler, bunda çok iddialı bir şekilde raporun girişini ifade edenler, Hoca Efendi'nin bu konudaki bu yaklaşımlarını nedense görmemişler veya okumamışlar. Okumamışlarsa 80 eseri 678 saatlik görüntülü sesli eseri inceledik demeleri yalan olur. Eğer inceledilerse buraları görmemezlikten gelmeleri de ayrı bir onlar için ne denecekse size bırakalım. Onu demek gerekir. Şimdi açık net söylüyor. Bağlayıcılığı söz konusu değildir. Enbiya-i İzam'a gelen vahiy ise o tamamen objektiftir. Vicdan, nefis ve maddi ihsasların ötesinde vuku kat'i ve ilmel yakin derecesinde, hatta aynel yakin mertebesinde bir hadise-i semaviye ilahiyedir. Bütün bunları birlikte değerlendirelim. İlham ve keşif dinde hüküm çıkarmada, istinbatta bir kaynak değil, hüccet değil. Referans gösterdikleri insanlar bunu söylüyor. Hoca Efendi aynı şeyleri söylüyor. Cevşen'in de ilhamen de alınabilmiş olacağına Hoca Efendi dikkat çekiyor. İlhamen de alınmış olabilir diyor. Ama esas bir duadır diyor. Tercih eden okur, okumaz. Şimdi Hoca Efendi dese ki herkes Cevşen okumak zorundadır. Cevşen vahiy yoluyla gelmiştir. Keşfen alınmış bir vahiydir. Bu herkesi bağlar dese haklısınız. Diyanet adına rapor yazarları o zaman bu iddiaların öne sürmede haklıdırlar. Haklı olurlar. Ama Hoca Efendi onu demiyor. Hoca Efendi her şeyden önce dua diyor. Kur'an ve sünnetin muhtevasına uygun olduğunu söylüyor. Ehl-i sünnet ulemasının kabul ettiği bir senetle gelmediğini söylüyor. Şii kaynaklarda yer alındığını söylüyor. Keşfen de alınmış olabileceğini söylüyor. Bütün bunları söyledikten sonra bakın Hoca Efendi ne diyor? Cevşen, Hoca Efendi ifadelerini aynen okuyorum. Baştan sona peygamberane ifadelerle bezeli bir edaya sahiptir. Bu sebeple de duada ona ait malzemeleri kullanmak hem önemli hem de kabule daha yakındır. Fakat yine de bu bir tercih meselesidir. Bakın açık net diyor ki tercih, isteyen cevşen okur, isteyen cevşen okumaz. Burada insanları ilzam etme yok. Burada ilham üzerine bir din kurma yok. Burada bir bidat, bir dalalet kapısı açmak yok. Siz elinizi açıp Allah'a dua ediyorsunuz. Türkçe dua ediyorsunuz, İngilizce dua ediyorsunuz, Arapça dua ediyorsunuz. Hangi dilde istiyorsanız o dilde dua ediyorsunuz. Allah'tan istediğinizi istiyorsunuz.
Sizin dua yapmanıza insanlar bid'at mı diyor, dalalet mi diyor? Haşa. Cevşen'de Allah'ın isimleriyle Allah'a yapılmış bir dua. Bela ve musibetlerden korunmak için, cehennem azabından korunmak için Kur'an'da geçen isimlerle, Kur'an'da geçen esma-i ilahiyle, hadislerde bildirilen esma-i ilahilerle, esma-i ilahi manasına gelecek mazmunlarla yapılmış bir dua. Tamamen dinin ruhuna uygun. Hoca Efendi bu duanın yapılmasını tercihe bırakıyor. Ve devamında diyor ki yoksa insan namazın dışındaki duaları hangi dille yaparsa yapsın bu durum duanın aslına tesir etmez. Bu da çok önemli. Namazın içinde yapılacak bir dua olmadığını da söylüyor. Namazın içinde yapacağınız duaların Kur'an ve sünnet referanslı olması lazım. Hanefilerin bakış açısına göre. Namazın dışında siz istediğiniz şekilde dua edebilirsiniz. Buna da ayrıca vurgu yapıyor. Namazın dışında istediğiniz gibi istiyorsanız cevşen okursunuz, istiyorsanız okumazsınız. Cenab-ı Hak bütün dilleri bilir ve duaya icabette sadece duanın samimi ve gönülden olmasını esas alır. Zaten dillerin ve renklerin ayrı ayrı oluşu onun kudretini işaret eden ayetlerden değil midir? Netice itibariyle Diyanet adına rapor hazırlayanlar Hoca Efendi'nin Cevşen'le ilgili yaklaşımlarının bütünlüğünden kopararak Cevşen'in ilham yoluyla da alınmış olabileceğini, keşfen de alınmış olabileceği ihtimalini din adına keşfi bir hüccet kabul etme olarak yorumluyorlar ve kendilerine delil olarak da İmam Rabbani'yi ve Molla Gürani'yi zikrediyorlar. İmam Rabbani'nin referans gösterilen yerine gittik, birlikte inceledik. Molla Gürani'nin eserine de baktık. Hoca Efendi eserlerine de baktık. Hepsi aynı çizgide şeyler söylüyorlar. Ama aradan kesip biçerek cümleleri alarak onun üzerine koca bir dalalet ve büyük bid'at kapısı açmasını yüklüyorlar. Tabi böyle kesip biçilerek dünyada tadlil edilmeyecek, tekfir edilmeyecek insan kalmaz. Hani insan şuna çok üzülüyor. Hoca Efendi'nin tadlil etmek istiyorsunuz, tekfir etmek istiyorsunuz da neden bu işi İmam-ı Rabbani'ye alet ediyorsunuz? Neden Molla Gürani'ye söylemediğini söyletmeye kalkıyorsunuz? İmam Rabbani'nin Molla Gürani ifadeleri, yaklaşımı tamamen Hoca Efendi çizgisinde iken kesip biçerek onların ifadelerinden Hoca Efendi aleyhine delil çıkarmaya neden teşebbüs ediyorsunuz? Allah izan versin, insaf versin. Hakkı hak olarak görüp ona ittiba etmekle, batılı, dalaleti dalalet olarak görüp ondan uzak durmakla hepimizi rızıklandırsın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Dünya çapında binlerce kalp ameliyatını başarıyla yapmış, alanının zirve isimlerinden Profesör Doktor Mehmet Ateş, yıllardır Türkiye'de devam eden baskı ve zulüm sürecinden nasibini alanlardan biri. Türkiye'nin ilk sağlık temalı üniversitesinin rektörü olup görevi esnasında hapishaneye giren Mehmet Ateş, Mahpus romanında cezaevi hatıratını anlatıyor. Roman tadında yazılan bu biyografide bazen hüzünlenecek, bazen gülümseyeceksiniz. Karşılaştığı olumsuzluklara rağmen inandığı değerler uğruna dik duruşundan taviz vermeyen bir kase ümidin hikayesi. Bu romanda Mehmet Ateş'in nezdinde yüz binlerce insanın yaşadıklarının özetini bulacaksınız.